Victor Hugo'nun eserlerinde sıklıkla vurguladığı bir tema, zulüm ve cehaletin el ele vererek toplumu nasıl yozlaştırdığıdır. "Zalimlerin çarkı, cahillerin çalışmayan kafalarıyla döner" ifadesi, bu düşüncenin özlü bir yansımasıdır. Hugo'ya göre baskıcı düzenler, bilgisiz kitlelerin farkındalıktan yoksun olmalarından beslenir. Cahillik, bireylerin sorgulama yeteneğini köreltir ve onları zalim yöneticilerin veya sistemlerin kontrolüne açık hale getirir. Hugo'nun Sefiller adlı romanında, toplumun alt kesimlerinden gelen karakterler, eğitimden ve bilgiden uzak tutuldukları için adaletsizliğe karşı çaresizdir. Bu durum, zalimlerin baskıcı sistemlerinin sürekliliğini sağlar. Hugo'nun mesajı açıktır. Zulmün var olmasının temel nedeni, bireylerin bilinçli olmaması ve kendi haklarını savunabilecek bilgiye sahip olmamasıdır. Bilgi özgürlüğün temelidir. Cehalet ise zulmün en güçlü silahıdır. Hugo, bu tür bir toplumsal çarkın kırılmasının yolunun eğitim, bilgi ve insan onurunun yüceltilmesinden geçtiğine inanır.